Tekrar merhaba. Şimdi biz ünvanların gerçek kişilerde ve ticaret şirketlerinde nasıl olduğunu gördük. Bir de bunun sağlamasını yapalım. Hani o öğrendiğimiz bilgilerin bir sağlamasını yapalım. Burada beş altı tane ünvan yazdık. Niye doğru ya da niye yanlış onlara bakalım. Şimdi birinci ünvanımız Kadir İnanır mağazacılık demişiz. Arkadaşlar burada e, Kadir İnanır gerçek kişi, dolayısıyla adı soyadını kullanmış. Bu ünvanın çekirdeğini oluşturuyor. Bu da nedir? Ektir. Dolayısıyla buradaki vatandaş nedir? Gerçek kişi, tacirin ticaret ünvanı. Burada bir sıkıntı yok. İkincisine geliyoruz. İnanır mağazacılık. Arkadaşlar bu gerçek kişi ticaret ünvanı olmaz. Mesela adı İnanır, soyadı mağazacılık olamaz. Şirket ünvanı desek e, şirketle ilgili de bir ifade yok. Bu olsa olsa ne olabilir? Bu bir işletme adı olabilir. Tamam mıyız? Devam ediyoruz. Üçüncüsüne geliyoruz. Ee, ne demiştik? Sonuna bakacağız. Ne ile bitiyor? Pardon, şöyle şunu düzelteyim bir daha. Ne ile bitirmiş? Şirketiyle bitirmiş. Ama ne şirketiyle bitir, bitirdiğini göremiyoruz burada. Bu kolektif şirket mi, komandit şirket mi, anonim şirket mi? Yani Kadir İnanır İnşaatçılık Şirketi demiş ama türü yok bunun. Dolayısıyla bu ünvan kanuna uygun bir ünvan değildir. Yanlış bir ünvandır. Geçiyorum dördüncüsüne, anonim şirketiyle bitmiş. Anonimle bitiyorsa biz ne arayacaktık? Hatırlayın, konu arayacaktık. Burada da konu yok. Konu olmadığı için yanlış bir ünvan. Unutmayın. Devam ediyoruz. Beşincisinde ise yine kolektifle bitmiş. Kolektifle bitiyorsa biz ne arayacaktık? Ad, soyad arayacaktık. Ad soyad var mı? Bakın buradaki inşaatçılık bizi çok ilgilendirmiyor. Burada ya da bir öncekine gideyim. Burada anonim şirketi varsa ben konu arayacağım. Konu yoksa gerisini ne yazdı beni ilgilendirmiyor. Şurada kolektif demişse ben ad soyad arayacağım. Ad soyad yok. Dolayısıyla gerisinin, geriye kalan unsurlar beni ilgilendirmiyor. Bu ünvan nasıldır? Yanlıştır. Yine limited şirketle bitmiş. Ne arayacağım? Konu arayacağım. Evet, konu var. Ancak burada bir gerçek kişinin adı ve soyadı ek olarak kullanılmış. Biz ne dedik? Bir gerçek kişinin adı ve soyadı ek olarak kullanılmışsa bu ünvanın şey, ortaklığın türü ibaresi kısaltılamaz hatırlarsanız. Dolayısıyla yine nedir? Yanlıştır. Son bir şey daha yapalım burada. Ee, bu kısa bir video olacak. Sadece o bir önceki videoda aldığımız bilgileri pekiştirmek için çektiğim bir şey. Kadir İnanır e, in, reklamcılık diyelim.
Kolektif şirketi. Burada arkadaşlar ek reklamcılıktır. Diğerleri e, çekirdek, bu nedir burada? Ek. Başka şekilde yazalım. Kadir İnanır, reklamcılık, anonim şirketi dedim. Şuraya sığmadı, aldık buraya. Burada da Kadir İnanır ibaresi ektir. Ama dediğim gibi soru bize doğrudan eki sormadığı sürece biz çekirdekle ilgileniyoruz. Kolektif komandit şirket ünvanlarında ad, soyad ve ortaklığın türü dışında ne gördüyseniz ek. E, konu ünvanları yani anonim, limited ve kooperatif ünvanlarında da e, ortaklığın türü ve şirketin konusu dışında gördüğümüz her şey ektir. Unutmayın.